Merhaba arkadaşlar, benim adım Mustafa. Bugün sizlere e, Boom Beach'ten ilk videomu çekeceğim arkadaşlar. E, çok heyecanlıyım. Umarım beğenirsiniz. Ve hemen başlayalım. Geçelim. Her neyse bağlanalım. Oyunun sesini biraz kısayım. Hatta kapatayım. Ki benim sesimi duyun. Adım bu arada Mustafa arkadaşlar. Her videonun başında söyleyeceğim. Hemen başlayalım. Ve sıkılmayın diye. Bazı yerleri kesebilirim. Dediğim gibi umarım beğenirsiniz. Hemen başlayalım. Burası Kara Muhafızlar tehdidine karşı operasyonlarımızın üssü olacak. Askerlerin sana nasıl hitap etmesini istersin? Adım Mustafa OyunDA. Evet, hemen başlayalım. Arkadaşlar bu böyle e, Boom Beach videolarını hep getireceğim. E, on beş on beş dakikalık yapmak yapmakta düşünüyorum. Bundan sonra da kısa kısa videolar da çekeceğim arkadaşlar. Ama onlardan iki tane iki tane çekeceğim. E, öyle daha iyi oluyor. Ama o kısa videoların bir tanesi beş dakika olacak. Beşer beşer yapacağım. Eee... Ama Boom Beach'i bırakmayacağım arkadaşlar. Kısa e, videolardan değil olmayacak. Bu kısa videolardan olmayacak arkadaşlar. Yani sizin like'larınızla e, bu e, Boom Beach veya öbürkü videolar devam edecek. Dediğim gibi sizin e, like'larınızı bekliyorum arkadaşlar. Hemen bir yere saldıralım. Oyunu önceden oynadım arkadaşlar. Şöyle bırakalım. Dalsınlar bakalım. Çok iyi. Şuna şöyle bir tane vuralım. Yuhuu.
O ölenler yok aramızdan. Çok iyi oldu. İşte geri dönelim. Ee, altı tane mektubumuz var. Hepsi izlemelik. Onları geçiyorum. Bir tane altın deposu yapacağım. Depoları şöyle dizmek istiyorum. Şöyle yapacağım. Bir tane de destek. Şöyle. Bir tane de şurada şöyle hemen yapalım. Hiç sorun değil. Şuradan e, hazinemizi alalım. Gözlülük bir yapalım. Nasıl bir yer? Hmm, dalalım. Saldıralım. Hemen şu e, gözcü kulesini iki tane atalım. Hemen öldürelim. Evet, burayı da kazandık arkadaşlar. Aramızdan bir kişi ölmüş. Sorun değil. Kaç kişi var bunda? beş. Birlikleri değiştirmeyiz. Evet. Bunda olmalı herhalde. Takviye yapalım. Bir tane hemen şunu kullanalım. Hiç zaman kaybetmeden şunu ilerletelim, büyütelim. Şu tane kullanalım hemen. Paramızı alalım, odunumuzu alalım. Ee, sonra savunmadan bir tane gözetleme kulesi, bir tane daha alabilirim. Şöyle. Hemen o da olsun. Ve başka nereye yapabiliriz? Şurası kalmış arkadaşlar. Oraya da bir bakalım. Hem, tamam, buraya saldıralım. Hemen şu şeye, makinalı tüfeğe vuralım. Ya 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 ya. Hiç kimse ölmeden onu yapalım. Küt. Burayı da kazandık arkadaşlar.
Hemen gidelim. Ee, gemimizi bir yükseltelim. Evet, iki tane yükseltelim. Bir tanesini hemen harcayalım. Yani kullanalım. Gözetleme kulelerini arttıralım mı? beş dakikada olsun, tamam. Şunu da arttıralım da odunumuz yok. Hemen bir yere daha savaş yapalım. Şurayı keşfedelim. Orası zor gibi. Dördüncü level. Sıçan yuvası, tövbe. Yerin adı sıçan yuvası arkadaşlar. Çok komik. Hemen şu böyle mayınlar patlıyor mu? Patlıyorlarmış. Saniye kötü. Evet, kaç madalyamız var? beş tane madalyamız var. Çok güzel. Ee, çıkarma gemisi, gemisini arttırsak mı? Bilemedim ne olacak. Bir tane artıyormuş. Hiç gerek yok. Ee, dört tane bir şey ekleyebiliyormuşuz. Mayın gerekli değil. Konuttan lazım. Şunu şöyle koyayım. Tamam. Tamam. Odun deposu yapalım. Tamam. Tamam. Savunmadan mayın gerekli değil demiştim. Bir tane de kasa yapalım. Şöyle koyalım. Şunu da yapalım böyle. Şunu bir de arttırsak lazım. Tamam. Şurayı açalım. Oo, çok güzel. yirmi üç elmas. Harika. Çok çok iyi. Keskin nişancı yerine bir göz atalım. Tamam, saldıralım. Hemen şuraya bir tane, bir tane de buraya. Hemen. İnşallah ölmeyiz. Öldü birisi.
Hemen başka hiç kimse ölmeden. üç adamımız ölmüş. Sorun değil. Zorla çalıştırıyorlarmış. Evet, iki bin liralık altın kazandık. Çok çok iyi. Tamam, orası da bizim oldu. Hemen şuradan adam ekleyelim. Şuna bir tane kullanalım. Buna da bir tane kullanalım. Şunu da bir arttırayım. Radarı arttırmaya gerek yok. Hemen şuraya da bir tane daha yapalım. Gözcülük yapalım. Ne kadar olmuş? on dakika olmuş arkadaşlar. Birazdan e, bırakacağım. Saldıralım mı? Saldıralım arkadaşlar. Şu yan taraftan şöyle ya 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 çok iyi. Ve burayı da aldık arkadaşlar. Ee, iki kişi kaybetmişiz. İyi. Kötü değil. Hemen geçelim. Hemen şuraya takviye yapalım. Bunu bir tane arttıralım. Bunu bir yapalım. Radarı art, e, bunu arttıramıyoruz. Tamam. Bunu on taneyle tamam, bir şey olmaz. Konutu arttırmayalım. Bunu arttıralım. Ama zaman e, zaman yani süre daha fazla olmasın diye arkadaşlar e, şey yapıyorum. Elmaslarla yapıyorum. Hemen şuraya saldıralım. Gözlük yapmaya gerek yok. Şuna, şuna, şuna.
Hemen daha salalım, dalalım ona. Hiç kimse ölmemiş arkadaşlar. Bu çok iyi oldu. Tamam. Sesimi duyuyorsunuzdur arkadaşlar. Tamam. Kayıp devreye. Şuraya bir bakalım. Hmm. Tamam, dalalım. Ay dalalım. Şuradan şuna. Ve kazandık bu bölüm bu yeri de arkadaşlar. Bundan sonra bir yer daha kazanalım arkadaşlar. Sonra da videoyu bırakacağım. Yani kapatacağım. Hemen bir yer daha keşfedelim. Şurayı keşfedelim. Elmasımızı alalım. Şurayı da yenelim. He. Burada illa şu yanlardan yapacağız. Ama mayınları çarpmayalım. Hemen şurayı hızlıca bitirelim. Hemen şunları da şöyle yapalım. Ve beni izlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Ee, abone olmayı unutmayın. Like atmayı da unutmayın. Görüşmek üzere.